Gazeller de nasıl dökülmüş.
İşte burayı da sıfır. Burayı da sıfır.
Çek de böyle beni çek de at böyle şeye.
YouTube kanalına mı?
He.
<laughs> Arkadaşlar çorbalık alıyorum canlar. Şini 120 TL'ymiş.
Tosunum.
Bu yarım şinik oluyor.
Şurada bir çini de göster. Bir, o da
Aynen şurada bir şinik. Ben şu kanepe örtüsünü değiştireceğim arkadaşlar da. Pazarın sonuna dek geldim. Saat 1 miydi, 1:30 muydu neydi? Pazar kalkmış. Daha doğrusu yeni yeni kalkıyor.
Dur sen dur.
Ayhan Azat karışma oğlum. Fasulyenin şiniği ne kadar?
170 lira. Şey, 200, 270 lira pardon. 270.
Duyuyorsunuz canlar vallahi her şey ateş pahası.
Şunları da göster. Nohut, mutfak nohudu vardı. İri nohut 250. Ufak nohut 230.
Ne alakası vardı? İkisi de o da nohut, o da nohut.
Bak görüyor, o irisi var, ufağı var bak. Şunu göster, onu göster bak.
İyi değildi satıyorlar.
Adım ne senin?
Kayısı. Şu eriğin şeysi ne kadar kilosu?
O 50 lira. Mürdümü geri daha eriyor. Mürdümü geriydi.
Bundan dolaba attıydım ben.
Aha. Al canım. Götürebilir misin? Öyle değil la.
İki çeşit mi oluyor bu bulgur?
Yok yok. Üçü de, üç de.
Daha yeni sarı gördüydüm ben. Şu muydu? Ayhan Azat indir onu bakayım.
Ona değil, ona pilavlık değil. Pilavlık istiyorsan bunlar.
Bunlar mı pilavlık? O ne?
O sana verdim mi işte onu?
O da mı çorbalık?
Kısırlık köftelik he.
Ha.
Sana verdim.
İyi tamam şundan ver o zaman.
Sana ondan vereceğim.
Sarı olandan ver. Hava soğuk ya, erken kaldırıyorsunuz herhalde.
Bitiyor işte öyle öyle okundu mu? Buranın şeysi bitiyor.
Garip bizim peşimizi bırakmıyor arkadaşlar.
Hayır mi?
Ama bu da tilkiye benziyor kafaya bakarak. Ana tilki gibi.
<laughs> Vallahi fasulye uçmuş gitmiş arkadaşlar.
Hanımım.
Yine tak tak atıyorsun hayırdır?
Ne?
<laughs> Kafasına vurdun çocuğun.
Sen orayı kazma. Niye yeni koy yedi?
Emoş. Emoş.
Ben buradan hazine bulmaya çalışıyorum. Ben kazıyım.
Bakın arkadaşlar hazine bulmaya çalışıyormuş. Ayhan'ın kuzeni olur arkadaşlar Emine. Bacımın kızı. Ben annemgile geldim pazardan. Ayhan'a zaten üzerine batırma oğlum. <clears throat>
Onu hep mi
Pırasa çıkardım. İki ucunu da sana getirdim.
Anam ta hırtlağına kadar mı doldurdun toprağı?
Şey kalmadıydı ki yarısını yukarıya koyduydum. Yarısını da şöyle yatırdım. <laughs> Daha ne kadar ne? Kim bilir?
Pırasa konmuş da o da
Bir şey yaramıyor.
pırasayı taşıyına da kollemiş.
O kendi kolledi.
Icıcık
Gittiler.
içinde olacaktı piyi.
Aman hep içinde dursun, ne olacak?
Misafir kim kız? Necibe ile Hacer. Bir de annesi vardı.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben pazardan annemgile geçtim canlar. Misafir vardı. Kuzenlerim varmış. Halam. Biraz oturduk, sohbet ettik. Onlar gitti. Ben de pırasalara ayıklayayım canlar da evime gidecek. Şöyle 5-6 pırasa çıkardım. Annem diyor ki pırasaya diyor yanlış komlemişsin diyor. <laughs> Buraya gel de ayıkla. Çürür mü de anne böyle?
Böyle çürür kız, böyle acıcık pürür içinde kalacaktı şuraya kadar.
Şu pırasanın hep kalınlığına bak hele bir.
Ne kadar gübre attık ya.
Atmadık ki kubreyi.
Ben attım ya, senin haberin yok vallahi.
He. Ben zaten kubreye fazla almadım.
Ora bura attıydım. Bunlar da gücücüydü cana gelsin diye.
Bunları ektiğimizde zaten kıl gibiydi, aynı saç kılı. Pazara neye gittin mi ya?
Gittim de para bir şey etmiyor ki.
Ne aldın?
Domates, salatalık, biber de almadım.
Biber kilosu kaçmış?
Hep 15, biber 20.
Ben almadım biber neyi.
Bir kuvada patates aldım 10 liraya.
He.
Vallahi şu kaynama patatesi adam satıyormuş.
Şu içerideki.
He. Geçen sene yemek biberi aldıydım. Adamı da bu sene gördüm, parasını ona verdim. Bir senedir durur, Allah razı olsun.
Ne biberin parası?
He.
Kırmızı biber mi?
He, yemek biberi.
Kaça aldın da o yemek biberini?
25'erden 50'ye aldıydım. İnci bağlanmış.
Geçen sene. Şimdi bu sene bir kilosu 100 milyon.
He, adam diye 50'ye veriyor ya.
He.
Yemek biberini.
Sen alsaydın ben sana parasını verirdim.
Ne bileyim ben.
Bunu çıkarsam da gidip mi kollesem ki acaba?
Adamı her pazardır izliyordum. Bu sefer denk geldi. Verdim parasını, borcumdan kurtuldum. 50 lira borcumda.
Aynı şey gibi olmuş, gömük gibi olmuş şeyler, yaprakları.
Bunu şöyle şuraya kadar getireceğim.
Çamur olmuş. Çoğdu çoğdu. Yarısını ben şöyle diktim. Yarısını da şey gitmedi. Şöyle yatırdıydım.
Pek çoğudu. Pazarcılar istediydi. Keşke pazarcılara satsaydım yarısında.
Pırasayı.
He.
Sataydın ne yapacaksın?
Ben de kışın yirik diye satmadım.
Kışında soğan yiyeydin.
Ama bol bol ama yirik kışında.
Para her şeyden önemli. Sata paranı alaydın. Başka bir şey alaydın.
Para şeydir gider. Hemen biter para. Şimdi oturur kış boyu yirik biz de pırasayı. Hı? Bak kömlediysem kötü mü ettim? Şimdi kollemeseydim parayla satın alacaktım pırasayı. <clears throat> Zorlu bir pasak çıkıyor arkadaşlar. Bakın hele. Kolleyince de. Bunları götüreyim de suya atayım ben.
Su da yok. Suyu da kesmişler çeşmeyi.
Kutuyu sana koyayım, ben de şunları alayım.
Bir tecik koy kız, kim yiyecek bir tecik koy.
Şu şeyin ağzını aç hele. Yıkayayım da öyle mi koysam ki?
Yıkayınca sasır koy.
Evde yıkayayım ya da.
Yirkene yıkan.
Şunu tut hele. Şöyle tut da ortadan keseyim. Poşete nasıl sığacak? Daha nasıl gidileceği sana kadar öteberi var arkadaşlar.
Kızlar gelseydi okuldan gelince.
Onlar okuldan çıkana kadar saat 5 olur.
Geç mi çıkıyorlar?
He, 4.30-5'te çıkıyorlar.
Başkaları nasıl yapıyor? Başka sorun yok da.
Buralar kaç lira?
Şuralar 70 lira.
70 TL. Arkadaşlar burası yeni açılmış canlar. Bayağı bir ay oldu mu açılalı?
Oldu.
Güzelmiş küçük çaydanlık bize. Hani kaç lira
He, Fidan sen ondan arıyordun ya.
Almadım ki hiç öyle hevesim var da.
Niye?
Havası var da yazık şey demedi. Kaç liraymış ya şu?
He.
70 lira.
Ama hep mi 70 olur kucu?
Küçücük.
Azıcık hadi evin hayırlı olsun, azıcık aşağı ver şunu.
Biraz indirim yap da Fidan alsın.
Dursun da sonra. Azıcık aşağı ver şunu.
Geç almayayım haydi.
5 almayacağımış.
Şu neymiş baharatlı?
Yani 65 diyor.
Ha?
Sana saçları bir şey göstereceğim gel de.
Gerçekten arkadaşlar
Şu neydi hararetli?
Sesini.
Oraya koy, yengem de taşıyor.
kaliteli hepsi. 430. Düdüklü 430 mu diyor?
Hı? Ne bu?
Yenge şunun porseleni var mı?
Termos 200 TL.
Merdiven gelmiş anne.
Hey oğlum.
Yok. İyi.
Anne şey gelmiş. Bir de şu gelmiş baya.
Yok kız. Yok yok.
Yok yok.
Fidan, şunlara bak hele nasıl güzelmiş.
Bunlar ne kadar yenge?
Hangileri? Onları ne yapacaksın kız?
Bunlar da çok güzel.
Ne yapacaksın da onları?
Güzel olur. Bir kahvaltı daha dolduracaksın reçel.
Anam ona 3 tane zeytin koysan da olur o zaman.
Reçel reçel.
<laughs> Şunlar ne kadar ki? Abi şunların fiyatı ne kadar?
Bu da mı baharatlık mı?
Bunu ben de anlaştım.
He.
Yarın gelelim gidelim olmazsa ben de gideceğim.
Güzelmiş.
He.
Oldu. Allah nasip ederse.
He, Allah
Bu güzel de porselen olsa.
Oldu şimdi oğlan
O cam değil mi?
Plastik.
Ha, ben cam zannediyordum.
Sizin kaynana.
Porseleni daha güzel olur.
83 mü diyor Fidan?
Kaşık seti de varmış bak. Benimki de vardı bunda.
Sonra kaşık seti ne kadar diye.
Burada yazıyor. Abi ne kadar bu?
30 lira.
Kaşık seti ne kadar?
Onun yanına varılmaz.
<laughs>
Kaşık takımı kaç lira diyor kaşık takımı.
Yenge biz de yanından geçeriz.
Kız şu 30 liraymış.
Takımı kaç lira diyor.
Adam almıyor.
119. Şu 119 TL mi ben mi yanlış görüyorum?
En son ne kadar olur buna?
İyi küçük kibar canım.
He.
Onların 2-2,5 lira kazanışı oluyor.
Fidan şunlar da nasıl güzelmiş bak hele. Benim bir hevesim var arkadaşlar şu baharatlara da.
Neyin yanına varılıyor.
Vallahi bir şeyin yanına varılmıyor.
Plastikmiş bunlar.
Düğmeni çıkmış 50 100.
Aynen.
Şunun yanına var.
Kaldın gel.
Porselenler falan çok kaliteli ama. Güzel yani.
İyisini getireceğim. O şey etmesin.
Bak şunlar da güzelmiş.
Hangiler? O öyle takınca ne kadar Fidan?
Ona ne konacakmış ya bir de?
Yazmış. Ne koyarsan.
Ha şu küçük lokumlar.
Türk kahvelerinin yanına lokum koyuyorlar ya, süslüyorlar, püslüyorlar.
Lokum koyacağım.
Biraz çatlamış ama.
Amin.
İkişer ikişer.
Şunlar da güzelmiş.
Hoşlanırım hediyetten yerim. Vallahi İkişer ikişer versin.
Hadi çıkalım. Fidan 25 TL diyor herhalde ona.
Tanesine mi?
He, tanesi.
25 mi 20 mi?
20 20.
20 20.
Geçen sordum da 25 diyordu.
Şu da güzelmiş, o da güzelmiş.
He 20.
Şöyle. Şunlar kaç lira ya şu tahtalar?
O mu?
Hiç yok benim.
Gördüm de şundan iki tane alırım.
Hangisinden?
Çok oradan gitti.
Güzel olur.
Dursun gitti.
Ne anne?
Senin kocasının yani ondan. Çay döküldü.
250.
İyice canım. Şurayı.
Bir daha dedim de şu kocadan bir tane alsın. Ne bir de bizim çaydanlık yok değil mi burada onda?
Yenge sizde şey var mı kahvaltı seti? Kapaklı böyle.
Yaparım.
Ne anne?
Hidayeti sarpazın Anlaşırlar.
He, ama şu tahta Şu tahta diyeceğim şu büyüksün ondan iyi.
Hoşlanmıyormuş.
O benim bulgur geç.
Pilav pişirsin yesinler. Komşularım.
Hadi yürü.
Soğan, patates.
Güzellik diyorum. Şey.
Abi
Bismillahirrahmanirrahim. Tekrardan merhaba değerli dostlarım. Arkadaşlar ben eve geldim canlar. Tilkinin bölüm dolaşacağı yer Kükçü dükkanı. <laughs> Kükçü dükkanına geldim yani. Şöyle bir göz atalım arkadaşlar. Bakalım neler almışız. Annemgilden gelirken Hatice yengeyle karşılaştık arkadaşlar. Hatice yenge de bizim eski mahalledeki bir komşunun evine gitmiş. Benim yüküm ağrıdı. Hatice yengeye telefon açtım. Hatice yenge beraber gidelim de şunları taşıyalım diye. Allah razı olsun. Getirdik eve kadar. Ben şöyle yarım şinik arkadaşlar şey aldım. Bulgur. Sarı bulgur.
Anne ben gidiyorum o zaman.
Bir de siyah rengi varmış. Ben sarısını aldım. Evde bir patlak daha var arkadaşlar da yetmez. Şöyle yarım şinik daha aldım. Melisa, Medine.
Ne?
Ne?
Şey aldıydım, çorbalık aldıydım. O orada mı kalmış bak hele.
Melisa götürüyor.
Şöyle bir ıspanak aldım arkadaşlar. Börek falan yaparız diye. 15 TL'ye aldım herhalde ıspanağı. Şöyle bir kırmızı lahana aldım arkadaşlar. Havucuna limon aldım. Şöyle 40 TL'ye bir şey aldım arkadaşlar, balık.
Çıkıyor mu?
Balığın kilosu 40 milyonmuş arkadaşlar.
Yakala.
Al gel kızım şöyle. Bunu biraz sonra şurada dursun, temizleyeyim ben. Getir.
Buyur.
Medine şu orada bir annem de şunları patlakları çekeyim bir. Şöyle yarım şilikte çorbalık aldım. Bizim evde çorbalık çok gidiyor arkadaşlar. Kısıra, köfteliğe çok kullanıyor biz. Şöyle bir de çorbalık aldım canlar. Gelirken şu bizim evin aşağısında market var arkadaşlar. Orada et ürünlerinde indirim gelmiş. Şöyle 3,5 kilo bu kanat aldım. Şöyle kahvaltılığımıza peynir yoğurdu canlar. Peynir aldım. Peynir bastıracaktım arkadaşlar. Bastıramadım. Bizim Perşembe pazarında bastıracaktım. Orada bizim tanıdık var peynirci. Ona bastıracaktım. Gidemedik. Bastıramadım da artık haftaya. Şöyle bir cennet hurması aldım. Şu da zaten aşağıdan getirdiğim pırasa canlar. Şu örtüyü değiştireceğim arkadaşlar. Şu örtüyü bana kayınvalidem verdi. Tek bir tane. Bunun tekini daha alayım, kanepelerimi örteyim diye düşünüyordum. <clears throat> Benim gittiğimde zaten pazar kalkıyormuş. Oradaki örtü satan kadına da sordum. Bu buranın malı değil dedi. Gülağaç'ta mı olur, Aksaray'da mı olur bilmiyorum artık. Gülağaç'a gittiğimizde bir de Gülağaç'ta sorayım. Varsa bunun eşini alacağım.
Gelirken şöyle annem şu kaşıklardan mıydı arkadaşlar? O kullanmıyormuş. Bunlar bana gerçekten lazım oluyor. Bunlardan var ama eve koyun bunları. Ben şimdi kalkayım canlar, şu mutfağımı bir toparlayayım. Akşama yemeğimiz yok. Fırına patates sürmeyi düşünüyorum. Bu balığı da ayıtlayayım. Balığı yarına pişirelim. Bugün hava soğudu arkadaşlar. Yani artık kış geldi şeyini gösteriyor. Kış yüzünü göstermeye başladı. Sabahleyin kalktık, yağmur atıştırıyordu. Artık Ayhan'a zaten bir kahvaltı yaptık. Biliyorsunuz kızlar okula gidiyor. Kahvaltı yaptıktan sonra Ayhan Azat'ın üstünü sıkacak giydirdik. Daha Ayhan Azat'ın başına bugün geleni sorman arkadaşlar. Eline var ya, orta parmağına bir yüzük takmış. Annem gildeyken ben de görmemişsin içeride misafirlerle ilgilenirken. Şu yüzük elini iyice sıktırmış, mosmor morartmış. Bana da demedi. Ondan sonra dışarıya çıktım, baktım ağlıyor. Ne oldu dedim, eline gösterdi. Eline baktım mosmor morarmış arkadaşlar. Sabunla falan yıkadım, böyle çıkarmaya çalıştım, çıkaramadım.
Kimin anne?
Ayhan. Artık gelirken orada tamirhaneye girdik de annemle orada çıkarttık. Daha bana demiyor korkusundan kızacak diye. Hele ki çocuğun eline bir şey olmadı vallahi, kelpedeninden kopardı.
Ali abi mi?
Şu poşetleri de şurada biriktireyim arkadaşlar da bunlara da soba koyayım. Hiçbir şeyin yanına varılmıyor arkadaşlar. İnanın Allah vallahi sonumuzu hayretsin. Fasulyenin şiniğini geçen hafta sordum. 250 TL diyordu. Bu hafta sordum 270-280 diyor.
Anne.
Bunu biraz da arkadaşlar vallahi kendileri çıkarıyorlar. Annemin dediği annem öyledir. Bunlar kendileri <laughs> çıkarıyorlar. Hep kendileri çıkarıyorlar. Heptir annem. Yani tutturabildiklerini.
Ben geldim eve Hatice yengeneyi, Medine'nin Melisa kapıda oturuyormuş. Ne diyor Medine?
Proje yapacağım.
Ya.
Bir şey eksik.
Hı?
Bir şeyler eksik.
Ne gibi bir şeyler?
Karton.
Gelirken niye demedi? Gelirken alaydın aşağıdayken.
Var mı?
Ne? Ne var mı? Hani var mı?
Mane mane.
Balıkçı benim kuzene 30 demiş, bana da 40 diyor. Tutturabildiklerine. O 30 milyon almış. Fidan da 40 milyon almış. O da diyor Ayşe yenge ben de aldım diyor. Ben kalkayım canlar şuraları bir toparlayayım. Ondan sonra akşam yemeğine koyulacağım. Dolapta da yemek var ya, yemiyorlar arkadaşlar, ne yapayım. Bismillahirrahmanirrahim. Şunların kayıt evime götüreyim. Al Medine şunları götür kızım. Şunun kapağı vardı, nerede?
Burada.
Bir bakayım ben. Dur. Tayt mı giydin?
Hı hı.
Al.
Sıkı mı?
Neyi? Tayt mı?
He, hayır.
Anne.
Medine Ayhangil aşağı niye gittiler? <clears throat> Arkadaşlar ben mutfağımı toparladım canlar. Şöyle 5-6 patates soydum. Fırına süreceğim. Bu fırında pişerken de balığımızı ayıklayalım. Bu arada bir midem ağrıyor arkadaşlar, sormayın. İnanın şu son 2 haftadır hiç kendimde değilim. <clears throat> Yani bir gün iyi oluyorum, bir gün kötü oluyorum. Bu aradaki salgın nasıl bir hastalığımış vallahi anlamadım. İçim bulanıyor, midem ağrıyor. Allah hiç kimseye dert verip de derman aratmasın. Annem de diyor şekerim çıktı, gözüm kavam şişti diyordu.
<clears throat> Bugün siz akşama neler pişiriyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara yazın canlar. Bir de ben video yükleyince arkadaşlar oraya sabit yapıyorum. Arkadaşlar geliyor, orada sohbet ediyoruz. Siz de sohbet etmek isterseniz sabitlediğim kişinin altına gelebilirsiniz. Oraya yorum yapabilirsiniz. Böylelikle yorumunuz çoğalır. Bol bol desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Her yorum yaptığımızda videoyu beğenelim ki keşfete düşelim. YouTube bizim kanalımızı bir adım öne çıkarsın. Bugünkü günümüz de böyle geçti arkadaşlar. Ben bunları şöyle soyayım arkadaşlar. Medine sobanın kovasını değiştiriyor. Ondan sonra sobamızı yakalım. Fırınımıza sürelim. Bir de yanına çorba pişireyim. Yeşilliğimiz şundan şundan var. Bugün de kör nefis böyle doysun. Yani her gün pişir, her gün aynı, her gün aynı telaş.
Ben şöyle bir de yemeğin yanına çorba pişirdim arkadaşlar. Sobamın üzerinde. Sobam da güzelce yanıyor. Dışarıda yağmur yağıyor. Yemeğimiz de 10-15 dakikaya kadar pişer. Bugünkü videomuz da böyle olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dostça kalın.